Merhaba arkadaşlar. Bir önceki kayıtta erken dönemde Hicri 2. 3. yüzyılda Müslümanlar tarafından, Müslüman kelamcılar tarafından geliştirilen yahut da kullanılan bir takım tabiat teorilerini özetlemeye çalışmıştım. Aslında bu tabiat teorilerinin bizim için ne anlam ifade ettiği, tabii ki öncelikle onların için bu tür konulara değindikleri bir problem. İslam düşüncesi tarihinde uzman olan mesaisini bu alan üzerine teksif eden araştırmacılar o dönemlerde niçin Müslümanların bu konuyla ilgili olduğuna dair tabii ki bir kanaat sahibidirler. Ama meseleyle uzaktan ilgili olan kişiler yahut genel olarak İslam düşüncesi hakkında derinden bir imali fikri olmayan insanlar bütün bunların birincisi kelamcılar tarafından, kelamcı dediğimiz zümreler tarafından niçin merak edildiğini, ikincisi de bugün bizim için ne anlama geldiğini haklı olarak sorgulayabilirler. Bu sebeple bu kayıtta önce kelamcıların niçin, nasıl olup da bu tabiat teorilerine merak saldıklarını özetlemeye çalışacağım. Ardından da bugün de yaşayan insanlar olarak, birey veya toplum olarak yani bizim için bütün bunların ne anlama geldiğine dair kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. Birinci sorunun belki çok uzatmadan yani özlü cevabı şu olabilir. Hazreti Peygamber Dar-ı Beka'ya irtihal ettikten sonra Müslümanlar Hazreti Peygamber'e bahşedilen hakikatin kendisine, bu hakikate nasıl tevarüs edebileceğimiz hususunda imali fikrettiler. Ellerinde kendilerine gelen bir vahiy yoktu. Yani onlar kendileri vahye mazhar değillerdi. Hazreti Peygamber'in eşyanın hakikatine ya da varlığın hakikatine ilişkin idrakini doğrudan vahiy yoluyla alma imkanları yoktu. Dolayısıyla ellerinde olan Kur'an ve sünnetten intikal eden naslar, ayrıca da kendi araştırmaları neticesinde ulaşabildikleri verilerden başka bir şey olamayacaktı. Bu sebeple aslında çok genel olarak değerlendirirsek sadece kelam değil, tasavvuf, hadis, fıkıh gibi disiplinlerin, dini disiplinlerin tamamı Peygamber Aleyhisselam'a bahşedilen, bahşedildiğine müminlerin inandığı hakikat idrakine tevarüs çabasının sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Bir açıdan söylediğimizde. Bunu değişik açılardan ifade edebiliriz tabii. Yani bu bir tür Kur'an ve sünneti anlama çabası olarak da değerlendirilebilir ama özellikle kelam gibi varlığın tamamını, mevcutların tamamını araştırma projesi haline getirmiş bir disiplin açısından baktığımızda Daha uygun bir ifadesi, eşyanın hakikatine ilişkin Hazreti Peygamber'e bahşedilen idraki tevarüs çabası olarak adlandırılabilir. Aslında oldukça ilginçtir. Hazreti Peygamber'den sonra Müslümanlar dünyanın mamur bölgelerine gittiler. Önemli merkezlerine ulaştılar ve buralarda karşılaştıkları kültürler, çeşitli dini gelenekler, çeşitli bilim geleneklerini dikkate alarak onları da kendilerinin kendi araştırmalarının bir parça, onların ürünlerini de kendi araştırmalarının bir parçası haline getirdiler. Yani kısaca ifade etmek gerekirse Hazreti Peygamberle birlikte sadece bir siyasi, dini ve toplumsal bir hareketlilik değil, aynı zamanda büyük bir bilimsel hareketlilik de gerçekleşti. Yani Peygamberimizle birlikte ciddi bir bilimsel merak ortaya çıktı. Kelam geleneğinde ortaya çıkan tabiat araştırmalarını bir açıdan baktığımızda bu bilimsel merakın bir neticesi olarak da değerlendirebiliriz. Yani varoluşu, hakikati anlama çabasının bir ürünü olarak değerlendirebiliriz. Bunun biraz daha açacak olursak, yani hakikati anlama çabasının ürünü olması ne demektir? Bu tabiat teorilerini bunu biraz daha açacak olursak şöyle söylemek mümkün. Hakikati anlamak dediğimiz şey belirsiz, anlaşılmaz bir şey değil. Hakikat derken kastedilen nesnelerin zaman ve mekana bağlı olmaksızın süre giden ya da belli şartlar altında hemence değişmeyen özelliklerini kavramak demek aslında. Yani herhangi bir nesnenin tanımını ve onda ortaya çıkan özelliklerin idrakini elde etmek demek. Hakikat bu demek. Kelamcılar bütün varlığın bir araştırma projesi haline getirilip böylece Allah alem ilişkisini tesis edebilecek bir mevcutlar idrakine ulaşmak gerektiğine kanaat getirdiler. Tabii ki bizim idrak ettiğimiz, doğrudan idrakimize konu olduğunu düşündüğümüz, doğrudan veya dolaylı olarak idrakimize konu olduğunu düşündüğümüz nesnelerde işte bu mevcutlardır. Dolayısıyla kelamcılar insanın idrak araçlarına göre, yani göze, kulağa, burna, ağza veya tene göre taksim ettikleri mevcutları araştırmaya ve onların hakikatlerini kavramaya çalıştılar. Bütün bunların nihai amacı ise genel olarak alemin, özelde insanın varoluşuna ilişkin aksi alınamaz kesin bir kanaate varmak ve böylece Tanrı alem ilişkisini sağlam bir zemine oturtmaktı. Bütün bunların amacı buydu. Onların amacı tabi tarih içinde değişik şekillerde tezahür etti ve bir takım Gerek kendi aralarındaki ihtilaflarla, tartışmalarla, gerekse tercüme edilen eserlerle intikal eden görüşlerin etkileriyle değişik süreçlere girdi. Bu kelam tarihiyle ilgili ayrıntılı tartışmaları gerektiren bir şey. Bugünden bakıldığında, yani bizim için bunları bilmek ne anlama gelir? Öncelikle şunu söyleyelim. İnsan herhangi bir nesne gibi değil. İnsan kendi tarihine ilişkin apaçık bir idrake ulaşma çabasını sergilemediği sürece kendisini de anlamayan bir varlık. Yani biz insanlar taşlar gibi değiliz. Hatta doğa tarihine ilişkin incelemeler bile biliyorsunuz bugün artık tarihsel bir incelemeyi kendisinin parçası haline getirdi. Bu araştırma izleyinin bir zorunlu unsuru haline getirdi. İnsan kendi tarihinden bağımsız zaten anlaşılabilir, bilinebilir bir varlık değil. Bu sebeple aslında çok meşhur bir benzetmeyi kullanacak olursak bugünkü varlığımız buzdağının görünen kısmı gibidir. Yani biz bugün kendimize işaret ediyorsak sadece şu görünen varlığımıza ya da bilincimize açık olan zihnimize işaret ediyor değiliz. İnsan bilincini inşa eden şeylerin tarihi oldukça derinliklere uzanır. Yani kökleri zaman zaman kestiremeyeceğimiz, zaman zaman bilemeyeceğimiz tarih öncesi çağlara kadar gidebilir. Dolayısıyla insanı anlamak demek, bu bağlamda kendimizi anlamak demek, aynı zamanda tarihimizi, düşüncemizi inşa eden süreçlere ilişkin açık bir kavrayışa ulaşmamız demektir. İşin birinci tarafı bu. İkinci tarafı da şu. Eğer biz böyleysek, yani bizim kendimizi anlamamız aynı zamanda tarihsel araştırmayı, tarihsel derinliğimizi kavramayı gerektiriyorsa, içinde yaşadığımız dönemde karşılaştığımız problemlerle baş edebilmenin de zorunlu bir koşuludur bu aynı zamanda. Yani biz İslam düşünce tarihine ilişkin kavrayışta irtifa kaybettiğimiz sürece karşılaştığımız modern ya da çağdaş problemleri çözmede de irtifa kaybederiz. Onları bırakın çözmeyi, onları anlamlandırmada da irtifa kaybederiz. Yani ne denli tarihe ilişkin kavrayış eksikliğimiz varsa, çağdaş problemlere ilişkin görüşümüzü derinleştirme, bu meselelerin çözümüne yönelik ciddi adımlar atmada da o derece eksiklerimiz vardır. Tabii ki bu şu anlama gelmiyor. Yani bunları öğreneceğiz de modern problemleri, çağdaş problemleri çözeceğiz. Tabii ki bu anlama gelmiyor. Ama anlama ve kavrama çabamızın, yani içinde bulunduğumuz şartları anlama, kavrama ve değerlendirme çabamızın zorunlu bir koşuludur bu. Zannediyorum ilerleyen çekimlerde bazı çağdaş problemlere girdiğimizde bu daha da görülecek. Sadece şimdilik şunu söylemek isterim.
Geçen kayıtta ben 4 ya da 5 tane tabiat teorisini özetlemeye çalıştım ya da tabiata yaklaşımı özetlemeye çalıştım. Bununla göstermek istediğim şey şuydu. Müslümanlar tarih boyunca en azından, yani Müslümanların tamamı değil, hatta bir kısmı sadece, başka Müslüman gruplardan da, başka Müslüman İslam medeniyetindeki başka geleneklerden de bahsedeceğiz. Tarih boyunca doğaya ilişkin, insana ilişkin birbirinden oldukça farklı ama aynı amaca yönelen çeşitli teoriler geliştirdiler. Herhangi bir teori, herhangi bir açıklama diğerlerine baskın geldi süreç içerisinde. Diyelim ki atomculuk diğer teorileri bastırdı ve onların önüne geçti. Ama teori farklılığı, açıklama farklılığı bize şunu gösteriyor. Aynı metafizik ideallere ilişkin farklı açıklama modelleri, farklı teoriler geliştirmek mümkün ve biz bütün bunları kendi anlama modern sorunlarımız için ya da kendimizi anlama çabamız için bir imkan olarak değerlendirmeliyiz. Yani aslında bunu şöyle ifade edebiliriz. Hicri 2. 3. 4. ya da sonraki yüzyıllarda yaşayan düşünürler. Bunlar metafizikçi olabilirler, sufi olabilirler, fakih olabilirler veya başka bir zümreye mensup olabilirler. Bütün bunlar bizimle hem kendimizi hem de içinde yaşadığımız şartları anlamak için bizimle birlikte düşünen yol arkadaşları olarak değerlendirilmesi en uygun yoldur. Yani onlar bizimle birlikte düşünen insanlar. Onlara karşı ilgisizlik, yani tarihimize karşı genel olarak ilgisizlik sadece kendimizi anlama çabamızdan bizatihi kendimizi mahrum etmemizden başka bir şey değildir. Dolayısıyla hem kendimizi hem içinde yaşadığımız dünyayı anlamak, yorumlamak, değerlendirmek ve doğru bir yaklaşım geliştirebilmek için tarihimize ilişkin daha berrak, ayakları yere basan, çok daha dakikleştirilmiş ve sorgulanmış açıklamalara ihtiyacımız var. Ben düşünce tarihçisi olduğum için ya da bu alanda çalıştığım için münhasıran bunlardan bahsediyorum. Ama bu siyasi tarih için de böyle, toplumsal tarih için de böyle, hayatın diğer alanlarını kuşatacak şekilde bütün bir tarihsel miras için aynı şeyler söylenebilir. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.